UİKAD Derneği'nin düzenlemiş olduğu Kanserle Mücadele Moral ve Motivasyon Gecesi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şöyle söyleyeyim, biz eşimle beraber bir yıldır bu mücadeleyi zaten veriyoruz. Yanımızda çok ciddi arkadaşlarımız, dostlarımız ve UİKAD'ın düzenlemiş olduğu bu kanserle mücadele çok önemli. Yani biz bir tek bizimle değil, bu toplumsal olarak bakıldığı zaman gerçekten önem verilmesi gereken, mücadele edilmesi gereken çok zor ve yorucu bir yolculuk. Bunun için böyle duyarlı, düşünceli hareketler yapılması, geceler düzenlenmesi hem bu hastalarımız için, iyileşme süreçleri için en önemli şey moraldir. Onlara bunu tattırabiliyorsak zaten başarıyı elde etmiş oluruz. Hiçbir ilacın kârı yok bu şeyde, hastalıkta. En önemli moral, en önemli ilaç, serum, moral.
Moraldir.
Çok şükür bugün hınca hınç dostlarımız, iş dünyasından dostlarımız, sanatçı arkadaşlarımız, medya akın etmiş vaziyette. Bu bize inanılmaz bir güç, moral veriyor ve bundan sonrasının da inşallah bizlerden sonra da olacak olan bu tarz etkinliklerde biz de katılmak isteriz seve seve hem de. Biz aynı zamanda çocuklar, otizmli çocuklar için de yıllardan beri mücadele eden bir çiftiz.
Otizmli.
Aynı zamanda Sevgi Hanım, ben bir solistim, bestekarım. Sevgi Hanım da ülkemizin en iyi şairlerinden bir tanesidir. Atlatacağız Allah'ın izniyle, dostlarımızın sayesiyle.
Çok teşekkür ederim. Allah acil şifalar versin diyorum.
Allah razı olsun.
İyi akşamlar diliyorum.
Allah razı olsun.